Allah'a değil, Muhammed suretinde yüz göstermiş olan bir varlığa, yani Muhammed'in özüne iman ediyoruz. Hakka. Onun için Hak Resul diyoruz ya. Biz orada Hakk'ın risaletine şahit oluyoruz. Yani Hakk'ın beden suretinde görüldüğü üzere güzel isim ve sıfatlarıyla açığa çıkmış olduğuna bu risalet demek şahit oluyoruz. Çünkü risalet irsal sözünden geliyor. İrsal. İrsal edilmek, gönderilmek demek. Gönderme. Kur'an içinde inzal deniyor. İnzal, nüzul, indirilme demek. Aynı şey. Kur'an'ın inzali ya da Resul'ün irsali. Aynı manaya geliyor. Bu hakikati Efendimiz kendinden kendine idrak etmiş olduğu için bu idrake de vahiy deniyor. Bunun bu idrakine de vahiy deniyor. O da bu idrakini ifade ediyor. Kur'an'la bu idrakini ifade ediyor. Kur'an ayetlerini okuduğumuz zaman çoğu kez bunların, yani Kur'an Allah'tandır deniyor ya, tabii ki Allah'tandır ama dikkat ederseniz birçok ifadeler Allah'ı tarif eder mesela. O evveldir, o ahirdir, o zahirdir, o batındır der. Şimdi bunu direkt Allah, yani zat, mutlak varlık olarak kendisi söylemiş olsa böyle söyler mi? Söylemez. He. E bunu söyleyen kim? Bunu söyleyen Efendimiz aslında. Bakın Efendimizin sözü Kur'an'da bir ayet olarak yazıyor. Kur'an'daki ifadelerin çoğu Efendimizin sözü. Bu aynı zamanda Allah kelamı demek. Çünkü iki ayrı varlıktan bahsetmiyoruz ki biz Efendimiz Allah derken, Efendimiz derken. İki ayrı varlıktan bahsetmiyoruz. İşte mertebeleri, mertebelerin farkını bilince bunları idrak edebiliyoruz. Kur'an kendisi direkt söylüyor zaten. Bu Kur'an çok kerim bir Resulün sözüdür diyor. <laughs> Yani kerim bir Resulün sözüdür diyor ya. Ne kadar muhteşem bir ifade.
Ama işte birliği kişi idrak etmediyse buradan ikilik, kafasındaki ikilik düşüncesiyle yanlış yerlere varıyor. Mesela Fatiha suresi sanki Efendimizin duası gibi değil mi? Yani direkt Allah mı yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senden yardım dileriz der mi? Değil mi? Dediğini söyleyemeyiz yani. Ama bu Allah kelamı diyoruz. Amenna, tabii ki öyle. Bir dua nasıl aynı zamanda ayet oluyor? İşte varlığın biz iki cepheli olduğunu bilirsek o zaman bunu çözebiliyoruz. Yani biz tevhid derken, vahdet derken, birlik derken farksız bir birlikten, cemden bahsetmiyoruz. Yani Muhammed'e Allah demiyoruz, Allah'a da Muhammed demiyoruz yani. Allah'la Muhammed'in farkı var. Farkı var ama. Fark bu sadece. Biz ismi Allah olan bir varlıkla, yani hakla, ismi Muhammed olan bir varlığın, yani halkın birliğini biliyoruz. Yani hak ayrı, halk ayrı demiyoruz. Tevhid ehlinin özelliği bu. Halkın batınına hak der, o hak denilen varlığın zahirine, yani yüzüne de halk der. Böylece tevhidi yapar. Ama bu tevhidi yaparken bu farktan, farkın idrakinden de uzaklaşmaz. Yani hak ve halk denilen iki mertebenin farkını, farkını da bilir. İstersen bir daha soruyu sorabilirsin.
Soruyu tekrar şey yapayım. Bu peygamberler şahıs olarak her biri İsa'nın sıfatta, Musa'nın esmada oluşu, e, her biri özlerine erişememişler mi diye sormuştum.
He.
Yani her birinin geldiği nokta ayrıydı. En son hepsini birleyen Efendimiz oldu.
Evet, doğru. Hepsini bilen, hepsinin hakikatini birleyen, kendi hakikati üzere her şeyin hakikatini birleyen, bütün bu mertebelerin hakikatini birleyen Efendimiz oldu. Doğru. Şimdi onlar şahs, şahsi olarak, kişisel olarak özlerini fark etmiş mi, etmemiş mi? Bu konuyu bilmiyoruz. Bizim için önemi de yok bunun.
Onların getirdiği haberler bizim için önemli. Hani Kur'an'da diyor ya, Musa'nın haberi sana gelmedi mi? Bunun gibi. Musa'nın haberi ne? Tevhid-i esma. Yani bu alemde bir birlik var. Bu birlik de isimlerin birliği. Yani isimler, isimler ile isimlenen birdir. Ayrı iki varlık değildir gibisinden o mertebenin hakikatini bize getiren kimmiş? Musa'ymış. Bunun gibi İbrahim tevhid-i efali, Musa tevhid-i esmayı, e, İsa tevhid-i sıfatı getirmiş. Mesela tevhid-i sıfatı nasıl getirmiş? Bütün bu varlıklarda gördüğümüz sıfatların mevsufu tek varlıktır. Haktır yani diye bu idraki, bu bilgiyi bize getirince bizler de kendimizdeki hayatın mesela hakkın hayatı olduğunu anladık. Bu nedir? Bizlerin Ruhul Kudüs'te desteklenmiş olmamız demektir aynı zamanda. Ruhul Kudüs'te desteklenmek bu anlama gelir. Çünkü bizdeki bu hayat bir kutsal varlığın, kutsi bir varlığın hayatıdır. Ki nefahtü sırrıdır aynı zamanda. Yani bu bedenimize üflenmiş olan hayat enerjisidir, öyle diyelim. Bu bizleri canlı kılıyor. İşte bu şekilde biz Ruhul Kudüs'le desteklenmiş oluyoruz. Bunu idrak ettiğimiz zaman da biz Musa'nın, şey İsa'nın haberini almış oluyoruz işte. Bu bizlerin, bizlere İsa'nın haberinin gelmesi demek. Şimdi tevhid mertebe mertebe bize anlatılmış peygamberler tarafından söylediğimiz şekilde. Ama bir de Efendimizle birlikte biz başka bir haber daha aldık. İhlas Suresinde anlatılan ve Ahmediyet hakikati dediğimiz bir hakikati, yani zat mertebesini idrak ettik. Bu nedir? Bu da vücutta mevcut olanı, olanın keşfidir. Vücutta mevcut olanın keşfidir. Vücutta mevcut olan özümüz diye işaret ettiğimiz mutlak varlıktır. Yani zat mertebesidir. İşte bunu Efendimiz idrak edince bunun ifadesi olarak İhlas Suresi vahiy edilmiştir kendisine. Vahyolunmuştur. Bununla kalmamış, Efendimiz bununla kalmamış. Bu mertebeyi, bu Ahmediyet hakikatini diğer peygamberlerin getirdiği hakikatle birlikte topluca ele almış. Ve o zaman zaten kendi Muhammediliğini o zaman idrak etmiştir.
Yani hem varlığın özüne, vücutta mevcut olana ulaşmış, hem de o öz varlığın bu vücutta görünen suretlerde yani isim ve sıfatlarıyla açığa çıkmış olduğuna da şahit olmuş. Böylece İbrahim'in de Musa'nın da İsa'nın da hakkını vermiştir. Sadece onların hakkını vermemiş, Ali'nin de hakkını vermiştir. İhlas suresi kendi özünü fark edince Ali'nin de hakkını vermiştir. İşte bütün bu mertebelerin hakkını vermeye, bütün bu mertebeleri hakkını vermeye uluhiyet kemali deniyor. Uluhiyet kemali deniyor.